Osmangazi Belediyesi'nin geleneksel olarak her yıl hayata geçirdiği liseler arası Mevlana Şiir Yarışması'nda sonuçlar açıklandı. Bu yıl on üçüncüsü düzenlenen liseler arası Mevlana Şiir Yarışması'na özel şiir yazan lise öğrencilerinin eserleri uzman jüri tarafından değerlendirildi. Yoğun katılımın olduğu yarışmada Neyden Kalbim eseriyle Fatma Zülal Kaymak birinci oldu ve sekiz bin liralık ödülü kazandı. Şadırvanlı Han Eğitim Akademisi'nde düzenlenen törende dereceye giren liseli şairlere ödüllerini Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar takdim etti.
on üç yıldır bu yarışmayı sürdürüyoruz. Bunu biz Osmangazi sınırları içerisinde başlatarak daha sonra Bursa ve şimdi de Türkiye çapında bu yarışmayı sürdürüyoruz. Bu seneki yarışmada dereceye giren öğrencilerimizin bir kısmı da Bursa'dan oldu. Başta edebiyat öğretmenlerimiz olmak üzere bu işe sahip çıkarak öğrencilerini teşvik etmesi gerekiyor. Mühim olan yeni şairlerin, yeni yazarların ortaya çıkması.